Şu an kale önlerindeyim. Gece buradan çekiliyorum, biraz yürüyorum böyle. Ve kaleyi arkamdan alıyorum. Tabii ışıktan bir şey gözükmüyor da. Şöyle. Arkam komple kale. Şöyle göstereyim sizlere. Buradan kaleyi ve gece ışıklı daha iyi gözüküyor. Tepeden aşağı doğru aldım mı kalenin manzarası geliyor. Böyle işte. Buradan da böyle çapraz yaparsam şu yukarıdaki ışıklar, üçlü ışıklar falan gözüküyor. Taşımı da bağlamadım rüzgardan. Çok rüzgar var bayağı. <laughs> Sahil. Ve arka taraf liman. Buradan gene kale görüntüsü. Buradan güneş falan batışı. Arka taraf komple böyle. Biraz. Merhaba Berna abla.
<laughs> Kale önündeyim. Sahil. Sahil bayağı boşalmış. Işıktan fazla gözükmüyor ekranda. Sahilin sonunda bulunduğu güneş batışı sayılır. Evet, sahil boştu bayağı. Kimseler kalmamış. 4'te falan geldim, bayağı sakindi. Bir de ya da rüzgardandır. İşte böyle ilerler. Kendi mahalleme de doğru gideyim. İşte bar önünden geçiyorum. Mal 5'in önünden geçiyoruz. Hem bayağı da rüzgarlı. Deniz bayağı soğuk. Girenler öyle diyor. Ama ben girmedim.
Son durum arkadan bu. Ve benim taraflar. Ve güneş batışı. Ve benim taraflar. Bakın sahil ama bayağı rüzgarlı çok. Deniz bayağı soğuk. Güneş batışı. Müthiş sandalyem. Şemsiye bile getirmedim. Ama yarın getiririm. Şimdi kapatıyorum. Sahilin son görüntüsü buydu. Kendinize iyi bakın. Tekrardan gece bağlanırım. Hoşçakalın. Bay bay. Güzel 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 haftalar olsun diyorum herkese. Güzel haftalar. Hoşçakalın. Bay bay.